Mutluyuz. Çünkü dünyadaki olan kazalara baktığımız zaman altmış dokuz gün sonra bile canlı olarak insanlar yerin yüzlerce metre altından çıkarılabiliyor. E, umutlarımızı yitirmedik. Eminim ki bizden de e, güzel haberler gelecektir diye gelişmeleri takip ediyoruz. Sonuçta ne desek, ne eleştirsek boş. E, canlar gitmiş, e, yüreklere ateş düşmüş bütün Türkiye'ye, hatta bütün dünya gözlerini bize çevirmiş bu gelişmeleri takip ediyor.
Evet.
Üzücü olayları. Ufak bir hatırlatmayla başlayalım. İster istemez tabii ki sonuçta hayat devam ediyor. Ee, bazı sorumluluklarımız var, vergisel sorumluluklarımız. Ee, dün Maliye Bakanlığı'nın e, yayınlamış olduğu bir özel şey sirküler var. Bu sirkülerde de geçici vergiyle ilgili Soma'daki yaşanan olaylardan dolayı vatandaşların e, beyan ve ödeme sürelerini ayın yirmi üçüne erteledi. Yani buradan onu hatırlatalım. Tabii önemli olan şu, iş güvenliği bir kez daha gündemimize bomba gibi düştü.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde de biliyorsun yine İzmir'de yaşanan üzücü bir tersane olayı vardı.
Maalesef, maalesef.
Burada da askerlerimizi, çalışanlarımızı kaybettik. Ve her üzücü olay sonrasında oturup biz bunları konuşmayı çok seviyoruz. Fakat önemli olan aslında bu olaylar olmadan önce bunları konuşmak, tedbirleri almak ve bir daha böyle üzücü olayların yaşanmasını engellemek, olabildiğince engellemek. İşte tersane olayından sonra da konuştuk. Hatalar, alınması gereken tedbirler, eksiklikler, bunlar gündeme getirildi. Ve şimdi e, Soma'daki e, maden artık felaketiyle diyelim karşı karşıya kaldık. Ve karşı karşıya kalınca tekrar iş güvenliği gündeme geldi.
Evet, birinci bölümde de e, Sayın Emin Dinleten stüdyo konuğumuzdu.
Evet, evet,
Onunla da konuştuk. Şimdi dünyada e, tüm gözler Twitter üzerinden e, o başlığa kilitlenmiş durumda.
evet,
İş kazası değil, cinayet.
evet,
E, yine sosyal medyada paylaşılan yorumlar, yazılan köşe yazıları, e, bunlara baktığımız zaman e, oradaki ihmalkarlıklardan e, yine bahsediliyor iş sağlığı ve güvenliği konusunda.
evet.
E, siz nasıl görüyorsunuz olayı?
Şimdi tabii e, hani literatür denen bir şey gündeme geldi.
Evet.
Bunlar olağandır diye hiç e, kulağa hoş gelmeyen e, söylemlerle karşılaştık. Evet, yani olağanın da bir çerçevesini çizmek lazım. Yani bin sekiz yüzlü yıllardaki teknolojiyle olanları iki bin on dört e, günümüz uzay çağında artık e, teknolojiyle kıyaslamak mümkün değil. Mümkün olmadığı gibi kabul etmek de e, mümkün değil.
Evet.
Kabul edemeyiz bunları. Kaldı ki bırakın yüzlerce canı, bir tane cana dahi zarar gelmesini, iş kazası tırnak içinde söylüyorum, adı altında gelmesini kabul edemeyiz. E, tabii ki madencilik sektörüne baktığımız zaman e, Türkiye'de en büyük e, risklerin olduğu tehlikeli grubun, e, tehlikeli gruplar içinde geliyor ve tabii ki maalesef ölümcül kazaların da olduğu bir meslek dalı.
Risk grubunun olduğu meslek grubu.
E, madem ki bu kadar çok e, kazalarla yüzleşiyoruz son yıllarda özellikle, o zaman e, burayı dönüp tekrar bir sorgulamak lazım. E, alınan bunca tedbirler yerinde mi? Ya da evet kanunlar çıkarılıyor.
Uygulamalar, e, yönetmelikler hazırlanıyor. Fakat bunların sonrasındaki denetimler yeterli mi? Denetimler yapıldı, eksiklikler tespit ediliyor. Acaba bu eksiklikler tespit edildikten sonra e, ne derece önlemler alınabiliyor? Bunlara bakmak lazım. Her ne kadar bunları konuşsak konuşalım, e, tabii ki bu sonuçta bir e, şey yasal bir süreçle işleyecek. Sorumlular vesaire bunlar da tespit edilecek, eksiklikler, noksanlıklar.
Soruşturma süreci başladı. Evet.
Bunları hep birlikte işin uzmanları değerlendirecek, bir kişiler raporları yazacak. Ondan sonra tekrar tekrar belki buradan bunları değerlendireceğiz. Farklı uzmanlar bunları değerlendirecek. Ama önemli olan şu, ortada giden canlar var ve bir kaza var. Kaza varsa demek ki bir yerde bir eksiklik var. Eğer her şey doğru yapılsaydı, doğru denetlenseydi, eksiklikler giderilseydi, gerekli tedbirler alınsaydı demek ki bu olmayacaktı. Bir yerde evet kaza olmayacaktı.
Neden kaza olsun o zaman? Yani her şey olması gerektiği gibi olduğunda.
Evet. yüzde yüz kazaların engellenmesi mümkün mü? E, tartışılır e, ama e, en azından olabildiğince engellenebilir. E, bundan sonrasında en azından olmaması için ne gibi tedbirler alınması gerekiyor? Çünkü sadece bir tane madenden bahsetmiyoruz. Türkiye genelinde birçok maden var.
Maden yatağı yani sonuç itibariyle.
Hatta yanılmıyorsam dündü e, Zonguldak'ta yine bir göçük oldu başka bir madende ve bir işçimiz de hayatını kaybetti.
Evet. Maalesef.
Şimdi biz bir yandan bunları konuşuyoruz ve tabii ki zamana karşı bir yarışla canların e, toprak alt, e, yer e, madenden sağ salim çıkarılması için mücadele verilirken diğer tarafta yine bir e, can gidiyor. E, yani bunlar e, maalesef ilk değil, e, son da olmayacak ama temennimiz son olması ve bu acıların yaşanmaması yönünde. Şimdi baktığımız zaman tabii ki e, tehlike sınıfı en yüksek olan e, bir sektör.
Meslek grubu.
E, tabii ki böyle olunca da alınması gereken tedbirler had safhada maksimum düzeyde. E, bunların belli başlarına baktığımız zaman e, tabii ki burada işverene ciddi sorumluluklar düşüyor. Öncelikli olarak işte oranın e, bir defa inşasının işte bu gibi olaylara tedbirlerini alacak şekilde düzenlenmesi, her türlü iş güvenliğini önlemini alacak şekilde düzenlenmesi, tefriş edilmesi, e, bakımının, işletilmesinin azami bunlara uyularak yapılması e, işverenin sorumluluğu altında. İşte bununla ilgili olarak şu an e, trafo patlamasından bahsediliyor. Tabii bu da uzmanlar tarafından araştırılacak. Sonuçta onlar bildiğimiz e, sokak aralarında gördüğümüz trafolar değil. O e, sektöre özel her türlü yalıtımı yapılmış, yangına karşı e, önlemleri alınmış, diğer yerlerle işte betonlarla e, güvenliği, yalıtımı sağlanmış, yanmaz kabloların kullanıldığı, bu tür kazalara karşı, risklere karşı hemen e, gerekli güvenlik tedbirlerinin işte şartel kesme vesaire gibi e, devreye girebileceği trafolar. Hani bunların da nasıl olduğunu anlamak mümkün değil. Ama uzmanlar, bilirkişiler bu raporları yazdıktan sonra değerlendir, değerlendirilecek.
Evet.
E, bu ve bunun gibi tedbirlerin alınması tabii ki işverenin sorumluluğunda. Ayrıca işveren e, her türlü risklere karşı E, işte bu risk değerlendirmesi raporu diye buradan da birçok defalar dile getirmiştik. Bunların hazırlatılması, risklerin psikososyal risklere dahil olmak üzere. Çünkü yerin altında çalışıyorsunuz. Yani sonuçta siz bütün gün bu ortamda, yani sizden örnek veriyorum, bu ortamda çalışıyorsunuz. Bu ortamda dahi yani insanın moral motivasyonu bozulabilir. Kaldı ki yerin yüzlerce metre altında çalışıyorsunuz. O psikoloji, yani o bulunduğunuz ortam, e, orada dahi insanın psikososyal riskleri vardır. Bunların dahi analiz edilmesi, gerekli tedbirlerin alınması muhakkak ki işverenin sorumluluğundadır.
Yani ki biz çok riskli mesle- meslek gruplarında olmayan kişiler olmamıza rağmen e, olağanüstü önlemler alınıyor kurum içerisinde.
Elbet. Evet, evet. Evet.
E, şimdi buna bakıyorsunuz, bir oraya bakıyorsunuz. E, ister istemez farklı şeyler düşünebiliyorsunuz. Bir takım soru işaretleri oluşturabiliyor.
Evet, evet.
E, bunların denetimleri noktasında mı sıkıntı vardı diyorsunuz mesela. Bu eğer ihmal söz konusu değilse, e, sizin bahsettiğiniz ölçülerde bir takım tedbirler alındıysa, e, dolayısıyla o zaman denetim ayağında mı sıkıntı vardı diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Bunlar tabii ki e, soruşturma sonrasında ortaya çıkacak ama e, bu konuda tabii ki sizin görüşlerinizi de alacağız.
Evet. Şimdi tabii e, birçok söylenti var. E, bilgi kirliliği de var.
Evet.
E, o madenin daha yakın, kısa bir süre önce denetimden geçtiği söyleniyor.
Hı hı.
E, hatta Soma'da yaşayan dostlarımız var, e, arkadaşlarımız var. Oranın hani en iyi madenlerinden, denetlenen madenlerinden biri olduğunu sö- söyleniyor. Orada böyle bir risk veya böyle bir olay meydana geldiyse diğerlerini düşünmek dahi istemiyoruz diyorlar. Çünkü içler acısı gerçekten diğerlerinin durumu. Kaldı ki söylentilere göre e, o kısa süre önce yapılan denetimde e, ciddi eksiklikler bulunduğu ve bunların giderilmesini istendiği fakat giderilmediği yönünde de söylentiler var. Bunları bilemiyoruz. E, muhakkak ki önümüzdeki günlerde bu yasal süreç tamamlandığı zaman e, gerçekler ortaya çıkacak, eksikler ortaya çıkacak ve tabii ki de sorumluların muhakkak ki cezalandırılması lazım ki bundan sonra e, bu şekilde e, toplumumuzu üzücü, ailelerimizi üzücü, yaralayıcı, derinden yaralayıcı kazalar, iş kazası parantez içinde söylüyorum, meydana gelmesin. Tabii bir de şeye bakmak lazım, e, mevzuata, literatüre yine dönecek olursak, e, özellikle özelleştirmelerin e, hız kazanmasıyla birlikte işte enerji sektöründeki özelleştirmeler, elektrik dağıtımı gibi, madencilik sektöründeki özelleştirmeler hız kazanınca, yanılmıyorsam iki bin on iki yılındaydı, Başbakanlık bir genelge yayınlamıştı. on beş sayılı genelge diye öyle bak, baktım aklımda kalmış. Bu genelgeyle e, bu tür e, izinlerde, özellikle madencilik izinler, izinlerinde Başbakanlığın onayını şart koşmuştu. Yani şunu demek istiyordu Başbakanlık, e, birisi maden işletecekse, maden kiralayacaksa bana gelecek, bana müracaat edecek. Yani en yetkili merci benim, benden izin alacak ve buna göre tabii ki özelleştirme kapsamında da işte burası da bir özel maden.
bildiğimiz kadarıyla ve özelleştirmeler hız kazandı. Şimdi e, Başbakanlık bütün yetkiyi aldı bu madenlerle ilgili, özelleştirmelerle ilgili. Ama diğer taraftan da iş güvenliğiyle ilgili olarak tedbirlerin alınmasını da aynı şekilde üstlenmesi gerekiyordu.
Evet.
Biliyorsun e, Uluslararası İş Örgütü var, I L O diye. Şu anda gündemde de e, bununla ilgili haberler e, sık sık karşımıza geliyor. E, yüz yetmiş altıncı maddesi var bu örgütün hazırlamış olduğu iş güvenliği ilgili olarak, madencilik sektöründe alınması gereken tedbirlerle ilgili olarak yüz yetmiş altıncı maddesini Türkiye hala imzalamayan ülkeler arasında gözüküyor.
Evet.
Böyle de bir gerçek var. Şimdi madem ki e, siz yetkiyi ele alıyorsunuz, yetkiyi ele alıyorsunuz ve özelleştirme kapsamında enerji sektörü başta olmak üzere işte madencilik, bunlarla ilgili özelleştirmeleri e, artık e, hangi safhalarda nasıl yapıyorsunuz ihaleleri, bunlara girmek istemiyorum, bilemiyorum. O zaman bununla ilgili alınması gereken tedbirleri veya dünya genelinde uyulması gereken kuralları da uygulamanız lazım. Kaldı ki Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde bunlar zorunlu kriterlerdir. Bunlar, bunların dahi uygulanmadığını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan beş yılında kabul edilen bu e, maddelerle e, tabii ki madencilik sektörüne e, ciddi külfetler geliyor, e, yaptırımlar geliyor ama bu da insan sağlığıyla kıyaslanamaz. Yani insan hayatıyla ölçülemez. Muhakkak ki yapılması lazım. İşte bir e, hayat kurtaran odalardan bahsediliyor. Bunların olması gerektiğinden söyleniyor. Bunlara madende var mıydı yok muydu bilemiyorum. Ne derece vardı ya da kullanılıyordu. Çünkü Şili'deydi hatırladığım kadarıyla altmış dokuz gün sonra madenciler sağ salim yerin altından çıkarılmıştı.
Evet.
Niye? İşte bu odalarda e, hayatta kalabilmişlerdi. E, bu Soma'daki madende de altı bin üzerinde, altı bin civarında çalışan olduğundan bahsediliyor. E, ciddi de büyük bir maden. E, muhakkak ki bu gibi tedbirlerin alınması gerekiyor. E şimdi ama olay başımıza geldiği zaman, yaşandığı zaman bakıyoruz ki işte e, demek ki alınmayan tedbirler var ya da yeterince alınmayan ya da eksik olan yönleri var ki e, maalesef bu üzücü haberlerle, felaketlerle karşılaşıyoruz. Bunlar da hiç karşılaşmak istemediğimiz şeyler.
Evet, nasıl bir sonuç çıkacak tabii ki bilmiyoruz ama e, o soruşturma sonrasında ortaya çıkacak sonuçlar e, aslında bugün tartışmış olduğumuz şeylerin fitilini biraz daha ateşleyecek gibi bir e, tablo da var.
Evet.
Çünkü e, evet, bir can tabii ki her şeyden çok kıymetli ama e, şu anda resmi rakamlarla iki yüz seksen iki kişinin e, hayatını kaybettiği bir tablodan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Ne acı bir bilanço yani. Lafla söylerken, ifade ederken e, kolay bir şekilde ağzımızdan çıkıyor ama e, gerçekten çok büyük bir rakam şu anda söz konusu.
Evet.
Asıl tartışma o soruşturma sonrasında aslında yaşanacak.
E, elbette yani şu anda gündemimiz e, yer altındaki madencilerin sağ salim çıkarılması.
Evet.
Bunlar çıkarıldıktan sonra uzun uzadıya konuşuruz. Ama ben buradan e, kısa birkaç hatırlatma daha yapmak istiyorum. Şimdi tabii ki bunlar tehlike sınıfı en yüksek olan en riskli sektörler. Elbette ki alınması gereken önlemler de en üst safhada maksimum olması gerekiyor. En ufak bir toleransa dahi e, şey verilme, fırsat verilmemesi gerekiyor. Kaldı ki üzücü sonuçlarla karşılaşma ihtimali çok yüksek. Bunun dışında illaki maden sektörü değil tehlikeli sınıfta olanlar. E, daha az çalışan olup e, tehlikeli sınıfta olanlar da var. İşte örnek veriyorum parantezine berber gibi. Niye? İşte jilet kullanıyorum, makas kullanıyor gibi tehlikeli sınıfta. Şimdi bunların da aslında iş güvenliği ilgili tedbirler alması gerekiyor. Yani küçük esnaf dediğimiz kesimden de e, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta olan e, esnaflarımız var, e, işverenlerimiz var. E kaldı ki o işverenlerle ilgili listeye baktığınız zaman yani e, insanın karman çormaları kafası. Yani onlarca yüzlerce farklı kategori var. O kategori bu kategori diye bazen hani işin uzmanları bile hangi sınıfa giriyor bu işler diye e, tespit etmekte zorluk çekiyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce e, iş güvenliği ile ilgili yeni bir e, tebliğ yayınlandı. bir ile dokuz çalışanı arasında olan tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde devlet bunların maliyetlerini üstlendi. Buradan kısa bir bilgi de verelim. Hani bu konumda olup da bizi dinleyen izleyicilerimiz varsa şimdiden hani ne gibi yükümlülükleri var, ne gibi yaptırımları var onları da bilsinler ki Allah korusun gerekli tedbirleri alsınlar. Hem e, iş kazalarıyla karşılaşmamak hem de tabii ki cezalarla karşılaşmamak açısından. Şimdi e, bu altı bin üç yüz otuz bir sayılı iş, iş sağlığı ve güvenliği e, kanununa göre bir ile dokuz çalışanı olanların da muhakkak ki bir iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurmaları, bunlarla çalışmaları gerekiyor. Fakat bir ile dokuz çalışanı olanların maliyetlerini devlet karşılayacak. Yani bir ile on kişiye kadar olanların. Bununla ilgili çıkarılan e, tebliğe baktığımız zaman e, bu kişilerin destekten yararlanmak istediklerini belirtir şekilde işte tebliğdeki e, ek bir dediğimiz formu doldurup e, hangi üniteye kayıtlılarsa bu üniteye müracaat etmeleri gerekiyor. Bu üniteye müracaat ettikten sonra tabii ki e, orada gerekli incelemeler yapılacak. İşte MOSİP denen sisteme kaydedilecek ve kaydedilirken de işte bu kişi e, herhangi bir iş güvenliği uzmanıyla, e, iş yeri hekimiyle e, sözleşme imzalamış mı, imzalamamış mı diye bu gibi kriterlere bakılacak. Şartlarını yerine getirdiyse sistem bunu kaydedecek ve gerekli destekleri almak için prosedürü başlatacak.
Evet.
İşte üçer aylık dönemlerde bu destekler devlet tarafından ödenecek. Hemen kısaca toparlayacak olursak, e, Ocak, Şubat, Mart'ı örnek verecek olursak bununla ilgili müracaat destek almak için bir sonraki ay sonuna kadar yapılacak Nisan ayında ve uygun görüldüğü takdirde Mayıs ayında devlet tarafından ödeme yapılacak. Fakat şunu da ben tamamlamak istiyorum sözlerimi. Yapılacak destek miktarıyla tehlikeli işlerde şu anki e, asgari ücretin günlük e, aylık kısmının taban ücretin yüzde bir nokta dördü.
E, çok tehlikeli işlerde yüzde bir nokta altısı devlet tarafından desteklenecek. Yani bu şu demek.
Evet.
E, kişi başına diyelim ki tehlikeli bir işte çalışıyorsunuz. beş kişi çalıştırıyorsunuz. E, asgari ücretin aylık e, rakamının yüzde bir nokta dördünü aldığınız zaman beş kişiye isabet eden kısmı yetmiş dört nokta doksan beş lira.
Evet.
Sizin beş kişi çalıştırdığınız iş yerinde devlet bu e, masrafı karşılayacaksa yetmiş dört nokta doksan beş lirasını karşılıyor. Acaba siz yetmiş dört nokta doksan beş liraya bir iş güvenlik uzmanı ve bir iş yeri hekimi bulabilecek misiniz, çalıştırabilecek misiniz? Mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla bu işverenlerimize, küçük esnafımıza ciddi bir külfet getiriyor. Birçok işveren zaten normal yasal yükümlülüklerini bile yerine getiremezken bunların altından kalkması mümkün değil. Yani çıkarılan kanunlara ve desteklere baktığımız zaman maalesef e, bu desteklerin yeterli olmadığını görüyoruz.
Kepenk kapatma noktasına gelen çok fazla ne yazık ki işletmecimiz de var. Evet.
E, buradan da küçük bir hatırlatmayla e, noktalamış olalım.
Çağrı olsun, hatırlatma olsun.
E, tekrar e, e, şehitlerimize başsağlığı diliyoruz. Ailelerine sabır ve yer altındaki madencilerimizin de bir an önce ailelerine sağ salim kavuşmalarını diliyoruz.
Evet, en büyük dileğimiz o.
Evet.
Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerlerini almak üzere Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan'a bağlanıyoruz. Mutlu sabahlar Sayın Doğan.
Ee, teşekkürler efendim. Ben de iyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Ee, Burak Bey'e de iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, Soma'daki e, şehitlerimiz için tekrar Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum ve hemen e, piyasalara e, başlamak istiyorum. E, endeks dün yetmiş beş bin yedi yüz yetmiş altılar seviyesine geriledi. E, yetmiş altı binler seviyesinden bugüne geldiğimizde endeksin tekrar yetmiş beş bin yedi yüz yetmiş altı seviyelerinde yetmiş altı binler arasında hareket ettiğini izliyoruz. Ee, onun dışındaki piyasalara baktığımızda Euro dolar paritesinin bir otuz sekizlerde olduğunu izliyoruz. Dolar düne göre bir miktar yükselmiş gözüküyor iki sıfır doksanlarda. Ee, Euro ise e, iki bin sekiz yüz elliden işlem görüyor. Bileşik faizler dokuzlarda. E, altına geldiğimizde ise altının onsunun e, şu an itibariyle bin iki yüz seksen dolarda işlem görürken e, Brent petrolü de yüz yedi dolardan güne başladı. Günün başlangıç değerleri böyleydi efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Doğan. İlerleyen dakikalarda gün ortasına doğru gelişmeleri tekrar alacağız. Kolay gelsin diyoruz. Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Acıların tek yürek olduğu ve umutların hala yeşerdiği, hala bir mucize beklenen e, Soma'ya dair e, sıcak gelişmeleri gün ilerleyen dakikalarda Ege Televizyonu farkıyla canlı yayınlarla yine e, aktarmaya, e, orada yaşanan süreci sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tıpkı son kırk sekiz saatten bu yana olduğu gibi yarın yine aynı saatte farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.